Tamam. Kendini hiç yorma. Dönem kesiyorum sesini.
2024 Ğavra'ya hazırlık.
2 Mart.
Senede bir.
Senede bir.
Lokma, Hızır lokması.
Tabii ki. 2 Mart Cumartesi. Yarın ğavramız hazır.
He.
Etimiz.
İnşallah kısmet olursa.
İnşallah. Güncüler.
Baba, böyle yap bir gözünü Öyle güneş dalmıyormuş.
Oğlum. Soğan. Öyle mi?
Evet.
Kim dedi?
Büyük babayla bir hani büyük babayı koncabayı Yatıyor ya şu karşı amca.
Heh. He. İyi.
İyi var bir tane. O yatıyor ya.
İmam amca.
Evet, İmam amca yatıyor.
Bir tane. Oy.
Unuttum ismini ha.
İsmini unuttun.
Evet.
İsmi ne?
İsmi İmam.